Gençler, işler nasıl?
Elhamdülillah, hamdolsun.
İyi iyi. Bugün saat 11.30'da merdivenlerin orada iş tutacağız ha. Ona göre.
Abi <laughs> bugünlerde benimki iyileşti. Çok yoruluyorum. <laughs> Sana söz vermeyeyim.
Tamamdır, hadi öptüm.
Bu ne biçim hikaye böyle? Hasta mısın nesin bana söyle. Gel gidelim güneylere, yenilenip dinlenmeye. Deliyim ben aslında, senin gibisini sevmekle deli. Başarısız olduysan oldun, yıkma kendini zaten yorgunsun. Ya bu deveyi güdersin, ya bu diyardan gidersin. Ya vazgeçer unutursun, ya da yolun açık olsun hadi.
Yok abi olmuyor, bunlar korunuyor galiba ya.
Lan çekil lan çekil. Çekil lan çekil.
Aç abi aç hadi.
Bir işi de bensiz yapın be koçum. Bırakacağım şerefsizim ha.
Aç abi aç hadi.
Alın işte lan. Demedim mi oğlum ben size korunmuyorlardır diye.
Erkeğim benim.
Kendim ettim, kendim buldum. Gül gibi sararıp soldum eyvah. Dipteyim, sondayım, depresyondayım. Yalvarırım gel de
Şşt, lan oğlum. Babanın evi mi sandın lan? Çıkarsana lan ayakkabılarını.
Abi zaten hiç leşim yok, bir de sen üstüme gelme, bir gün patlayacağım ya.
Arap saçına döndüm, çöz beni Arap saçı.
Ne biçim hastalıksın lan sen? Cibiliyetsiz.
Ya işine bak ya, katil herif. Pislik.
Yalnız mı kaldın? Belki alışman lazım.
Gelsene oğlum ya. Kaybolacağım, bir de seninle uğraşacağız.
Oo, baygın balık gibisiniz be koçlarım. 2 saatte bir iş tutamadınız. Haydi yürüyün be.
Bu ne biçim hikaye böyle?
Ah be koçlarım ya. Yanarım yanarım. Sizin yüzünüzden kaybettiğim şu vakitlere yanarım.
Gel gidelim güneylere, yenilenip dinlenmeye. Deliyim ben aslında, senin gibisini sevmekle deli. Başarısız olduysan oldun, yıkma kendini, zaten yorgunsun.
Mithat yapma. Mithat uyan! Mithat!
Bacım dur bir dakika ya.
Mithat uyan, kim bunlar? Mithat hırsız var, imdat!
Sus be bacım ya. Bir hastalığıyla bulaştırtmadın ya.
Hop! Ne yapıyorsun lan sen? Şşt, çekmesene oğlum. Sen benim kim olduğumu biliyor musun? Çekmesene lan. Şşt, çekme lan, çekme.
Bu felek kimine kavun, kimine kelek yedirdi. Sevilip de şımarınca sana derhal bildirildi tabii. Nerede hani o canım gözler?